Hanımlar, muhteşem payetli elbisemizin siyah rengini giydim. Ürünümüz 140 santim boyundadır. 1, 2, 3, 4 bedendir. 1 beden 38-40, 2 beden 42-44, 3 beden 46-48, 4 beden 50-52 uyumludur. Özel günlerinizde tercih edeceğiniz muhteşem bir elbise. Hanımlar, satış rekorları kırdığımız muhteşem armağan elbisemize yepyeni bir rengimiz eklendi. Lacivert. Ürünümüz 140 santim boyundadır. 54 bedene kadar mevcuttur. Birinci sınıf double krep kumaştır. Sol tarafımız payet detaylı. Hanımlar, herkese merhabalar. Muhteşem ürünlerle gelmeye devam ediyoruz. Efsane şık bir elbisem var. Ürünümüz 140 santim boyundadır. Double krep kumaştır. Bir tarafı payet kaplıdır. 1, 2, 3, 4 bedendir. 1 beden 38-40, 2 beden 42-44, 3 beden 46-48, 4 beden 50-52 uyumludur.
Değil mübarek, sanki bağırdı yüzü.